Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Texture Pack tanıtımının yeni bir bölümünde daha beraberiz. İlk te e, texture pack'lerin nasıl yapıldığını da nasıl işlendiğini de göstereceğim size. E, işte gördüğünüz gibi ilk texture pack'imiz böyle bir şey. E, S C'ye basınca kırmızı kırmızı. Odunlar normal böyle. Güzel. Yünler normal. Daha sonra şöyle sünger, kitaplık, bu, glowstone, redstone biraz değişik sadece. Obsidian, chest, kılıçlar falan değişik sadece. Kılıçların şekli çok güzel olmuş. Ben çok beğendim kılıçların şeklini. Ama bu kadar şey yapmışlar. Bir tip biraz da e, şunlara zahmet gösterselerdi daha güzel olurdu. Yani zırhları da zahmet gösterselerdi daha güzel olurdu. Yani şimdi bana burada lahmacun peki indirtmeyin. İşte böyle normal yani. Bir kılıçlar değişik sadece. Bir de şöyle e, olta değişik gördüğünüz, gördüğünüz gibi. Çakmak yine aynı yakıyor. Sadece efektleri çok güzel. Gerisi hepsi aynı. Neyse arkadaşlar, ikinci tekstür pekimize geçelim. Ben burada videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, ikinci tekstür pekimizle geri döndüm. Ghost Fire tekstür peki. Gördüğünüz gibi odunlar falan her şey çok güzel. Tekstür peki çok beğeniyorum ben. Daha bunu birinci bile yapabilirdim. Gördüğünüz gibi yünler çok gerçekçi olmuş. Bakın şunlara bir şöyle yünler falan. Sünger çok değişik olmuş. Kitaplık mükemmel. Bal kabağı ya o da güzel olmuş. Gördüğünüz gibi ışık taşı da çok güzel olmuş. Diamond mükemmel olmuş. Altın mükemmel. Redstone mükemmel. Emerald mükemmel. Obsidian harika. Crafting table normal. Chest'ler de çok az bir farkla güzel olmuş. En sevdiğim texture pack benim belki bu. Gördüğünüz gibi kılıçlar çok güzel. Hele şunun şöyle olması, şu taş kılıcın böyle şekil olması çok mükemmel geliyor bana. Evet, bunlarda da değişiklik yapmışlar. Bunlar da mükemmel. Hatta bakın şöyle Burger King var. Biftek bu aslında. Şöyle bakın, tavuk, pişmiş tavuk. Gördüğünüz gibi K F C bilirsiniz. Reklam yapmayayım şimdi burada. Şöyle çakmak taşı efekti süper bir şey. Bakın diamond kılıç. Gördüğünüz gibi mükemmel. Abi çok güzel yapmış adam. Arkadaşlar hele şu harbi harbi mükemmel. Baksanıza. Daha değişik ve daha güzel. Gördüğünüz gibi lav kovası falan. Baksanıza şuna. Bam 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 bam. Şu da güzel.
Neyse. Gördüğünüz gibi tecrübe iksiri süper bir şey olmuş. Bakın şöyle bir. Bu tekstür pek harbi harbi mükemmel ama biz P V P gösteriyoruz. Bunda her şey çok değişik. Birinci tekstür pack'imiz de geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Gelecek. Evet, birinci tekstür pack'imize geçiyoruz arkadaşlar. Bir saniye videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İsmet R G B üç tekstür pack ile tam bir P V P tekstür pack'i, odunlar, wool'lar falan her şey aynı gördüğünüz gibi. Sünger aynı, kitaplık, bal kabağı, glowstone falan her şey aynı. Git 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 git. Bunlar da aynı. İşte abi. Şurası çok iyi ya. Şu mantar güveç mükemmel bir şey olmuş. Şuna bakın. Şöyle mesela kırmızıya gelince iyice çektiğiniz anlamına geliyor. Ve efektleri görüyorsunuz. Kalp çıkıyor. Bu, bu mükemmel. Bakın balçık topuna bakın envanterdeki. Evet, gördüğünüz gibi akıyor balçık. Mükemmel. Hadi gelin bir de lava bakalım. Ne yapıyorsam artık. Lav da aynı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, zırhlar hayli hayli çok güzel. Bakın hatta göstereyim. Burada böyle gözüktüğü gibi değil, mükemmel. Baksanıza şunu. Şöyle çok iyi ya. Ben bunu çok beğeniyorum. Ghostfire ben bundan güzel de olabilir aslında. Hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi texture pack'ler bu kadar arkadaşlar. Daha fazla için, daha fazlaları için iki like yeterli. iki like bak, iki tanecik. Her izleyen bir like atsa zaten on like olur yaklaşık. Yani gördüğünüz gibi şunun efektleri de çok güzel. Ateş yanma efekti falan. Stick aynı. Ghostfire texture pack'i bundan güzel de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Yanma efektine bakın. İşte gördüğünüz gibi gerçekçi, bayağı bir gerçekçi.
Dur şunlara da anlatacağım boyanma efektini. Hayır. Neyse arkadaşlar, texture pack'ler bu kadar. Az, so az sonra top beş de gelebilir. Yani top beş dediğim yani en iyi beş texture pack, e, en iyi beş modern ev yapma texture pack'i. Bunlar en iyi üç. İşte böyle benim en en sevdiğim on texture pack'i de yok ya da beş texture pack'i göstereceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. İyi akşamlar, iyi günler, iyi günler. İyi... Neyse abone olmayı unutmayın. Dur, abone olmayı unutmayın.